Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle beraber Level Devil iki, yani benim deyişimle Şeytani Manyak <laughs> oyunun ikinci bölümüne bölümünde sizlerle beraberiz arkadaşlar. Bu oyun çok uzun yani. Ben kısa bir şey sanıyordum ama neyse, o kadar da uzun değilmiş. Bu yaklaşık bir üç dört bölüm daha sürer. Çünkü oyun uzun ve ben bu oyunu gerçekten bitirmek istiyorum. En son yüz otuz üç kere ölmüşüz şu, şu yerler boyunca. Şimdi devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Bu da ben böyle sesini açayım. Ben buradan korkmadan yürüyeceğim. Yok. Ha pardon, hatırladım buranın mantığını. Abi bak, buradan bunu atladım. Buradan bunu atladım. Buradan bunu atladım. Abi olmuyor, bu çok zor ya.
Ben yaparım. Ben yaparım.
Ben buradaki mantık en sona kadar sizi götürüyor. Ondan sonra da orada kapıyı spawn ediyor. Ve ayrıca geri dönerken de bakın şimdi eğer zıplayarak aynen.
Hızlı hızlı koş.
Abi yok yok, olmuyor olmuyor olmuyor.
Aa, bot mu?
İyi de kapılar yere de çekiliyor. O yüzden zamanla da yarışıyorum.
Biliyorum. Bir sakince yap bakayım nereye kadar gidiyor.
Tamam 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 yapacağım. Ben buna bayağı yaklaşmıştım ama olmamıştı. Ölecektim.
Al işte, sakince yapmıyorsun. Yerinde zıplayıp bok gibi öyle.
Sen susana. Yerimde zıpladığımda ölmüyorum ki. Yeterli derecede. Ya hayır. Ben onun sonunda zıplasam kazanıyordum. Hayır. Çok iyi yapmıştım. Şimdi az önce az kala bitiriyordum ha.
Hadi be.
Abi. Oğlum. Samsung Allah razı olsun. Durduramıyorum da kaydı. Şu anda mal gibi izliyoruz. Tamam. Yani önceki videom telif yemedi inşallah bu da. Tamam. Tamam, dur ettir. Şimdi tık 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 tık. Hadi.
Ver bir tane de ben deneyeyim.
Dur. Bak geçeceğim şimdi. Tık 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 tık. Allah al. Abi tek de yapsana al. Oğlum millet on milyon T L falan der. Ben Hatay diyorum. Beyler, Hatay'ın değerini çoğu kişi bilmez ama Hatay e, en değerli yakutlardan birisidir.
Ne oldu la, tek yaptım.
Hatay almıyorum. Hı.
Allah.
E, oynayışını hiç beğenmedim.
Tekte yaptım ona rağmen. <laughs> Oynayışını hiç beğenmedim. Allah Allah.
Oo! Zamanla yarışıyorum bu ne lan?
Ay bunun başka bir yolu olmalı. İyi de ben böyle yetişemem ki. Bu ne oğlum? Senin o... Şimdi yürüye koşarak galiba daha hızlı oluyor. O yüzden koşa koşa gideceğim şöyle. Hayır. <laughs> Oğlum çok yaklaştı.
Neye çok yaklaştı?
Oğlum görüyor musun lan? Kafa hareket ediyor. Aynen tamam. Önüme bir tane diken çıkacak. Hı? Kesin bir şey olacak. Haydi atlayalım bu. Hayır bu.
Oo zor.
Kolay.
<laughs> Oğlum lan.
Bu ha tamam.
Bu ne ama? <laughs> Ya bu ne?
E bu ne ya?
Harbi çok saçma bir oyun bu ne?
Şimdi.
Ara ya hiç zıplamayacağım ya da direkt absürt bir oyun ya.
Zıplayamadım. Boşuna şeytani manyak oyun demediler.
Koş. La direkt baştan koşmaya başlayacaksın. Sen onun sana gelmesini bekliyorsun. Ver ben yapayım.
Tamam. Hiç farklı olmadı. Abi yetişmiyor. Dur. Bir, ben bir öyle şey yap. Bak şimdi. Tam buradayken koşmaya başlarsan aslında şuradayken.
Ha ha böyle tam. Ay.
Kolaydır.
Bunun bir hilesi var böyle yakında duracaksın ama onu aktif ol.
Hadi. Hadi yüz bir okey bir abi seni oynamayacağım. Zaten mantığı basit mi değil ama ben azıcık biliyorum abi. İşte bütün şuradaki kart, kartları sırayla dizmeye çalışıyorum. Sonra bir tane de kartın artması gerekiyor gibi gibisine. Gibi gibisine. Şimdi devam ediyoruz. En son hangi bölümde pardon. Aynen. Lan dur. Oğlum şerefsiz oyun. Ha bu ne? Yok abi bu aynı bölüm değil. Oğlum bu ne lan? Hayır dur bir dakika. Ben anlamıyorum ki oyunun mantığını. Tamam sen de bir heh, heh, tamam. Ben de tam diyordum ki bunun ibneliği nerede? Oğlum. Hayır.
Tık. Nasıl? Hayır. Oğlum bu nasıl bir bölüm? Kaç kaç hadi. Benim ne yapmam lazım yani gerçekten burada? Bu arada bunu skip atabilirim yani. Lan bu nasıl bir cümle? Ben de YouTube kesinlikle bundan bana bam, bam atar ha. Az önce kurduğum cümleyi duydun mu? Abi. Hmm. Onaylayacağım. Arkadaşlar bu arada abimin kanalı da Axolotl T R, ona da abone olmayı unutmayın. Ya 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 yürü git. Ah! Kesin önünde bir şey çıkacak. Ha. Ben biliyorum ki anasını ya. Ben biliyorum ki. Ben buradan gideceğim. Hatta yok lan. Oğlum Allah rızası için oradan gideyim. Ben biliyorum abi. Buradan gideceğim. Hiç korkun olmadan. Evet. Korkun da olacak. Of ya tamam tamam öldür beni öldür beni. Tamam abi bak buradan sakin bir şekilde. Bunu küçülmesin. Beklediğin anda aynen peşimden de gel. Tamam kabak. Sen benim ne? Oğlum bu ne ya? Of. Şu an nasıl yapacağım? Tamam. <laughs> Şerefsize bak. What? Oğlum bu ne lan? O üstten mi çıkacak? Açacak. Bekliyorum. <gasps> Oğlum. Deli etme beni. Koş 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 koş. Ulan şerefsiz ya. Oğlum bu ne? Ay. Koş. Ulan şerefsiz. Bak kötü olan ne söyleme. Kolaydı bu da yani. Yani ben zor zor gibi gö zor gibi gözüküyor ama. Yani beyler kolay yani. Birazcık elinize alıştıktan sonra tuzaklarını da nereden çıkarabileceğini düşünüyorsunuz ve ona göre hareket ediyorsunuz. Evet ben burada bir boşluğa atlayacağım. Tamam tutmadı. Boşluğa atlamayın beyler. Peki ucundan şuraya atlasam yok. O da girmedi. Benim ne yapmam gerek? Dur şurada bir... Ya yürü git ya. Bu ne? Ben bir geri gideyim.
Hayır atlayamadım. Tık. Bak bindim bunun üstüne. Ya oğlum ben niye düşüyorum? Anlamıyorum yani oyunda mesela ne yapıyorum ben şu anda? Ay yine tutmadı. Kopernik pizza. Tam neydi tam böyle. Tık mesela buraya geldim. Ya bu, bu ne ya? Oha ya, oha ya, oha nesi ya? Oğlum mal mısın? Bunu atlamayacağız. Ee, ne yapıyorum ben? Ona mı atlayacağım? Ne boktan bir oyun ya. Şerefsiz. Yani başka bir bölüme daha geç. Peki koşarak gitsem? Yani ben de öyle düşündüm. Ben şu anda oyunda mesela ne yapmayı... Ya adamlar Flappy Bird koymuş. Bu arada yani son zamanlardaki en kolay bölümdü. Boşluğa atlayınca bir şey olmuyor. Sağa gidemiyorum. Oğlum tuşlar nerede görmüyorum. Beyler. Yani tuş falan yok buradan. Tamam abi. Mesela ben bununla ne, ne yapabilirim? Oğlum bu ne ya? Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ay Allah'ım. Öldüm yine yine. Bıktım.
Bu ne? Flappy Bird çok.
Lan ne oldu? Ben neden buraya gidiyorum? Hayır. Gitmem, gitmemem lazım.
E bitiş yeri şuradayım mı?
Tek bir yöne gidelim. Şimdi burada da üstteki yere gideceğiz. Kesin önüne bir şey çıkacak. Hayır lan. Hadi hadi.
Ay baba bitirdi.
Of, bıktık ana senin bir bölümde bir reklam. Bengü senin ne? Bengü kim diye soranlar olursanız dikkat ettiğiniz üzere yazışmamızdaki çiçek emojili kız. Ben bilmiyorum o kim. Anonim güvenli arkadaşlık ve stressiz sosyal iletişim. Mal gibi.
Unit for about privilege unit at with info report at this this at ben servet by unity unity unity. O ne la ne la bu? Abi şu anda oyun dondu yani, inşallah bir şey olmamıştır. Bu arada kaç dakika olmuş? on iki dakika. Evet abi, mal gibi kaldık şu anda. Bir